Kayıtta mı? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl, Brawl Stars <coughs> videosu çekiyoruz. Uhu. Aman söyle. Edgar'la hangi modda biz sıcak bölgede ne varmış? Hadi bakalım. Uf. Başlayalım. Başla. Edgar Mazuzu Sava. Yalamırı. Herkesin ağzını burnunu kıracağım. Gel lan buraya. Allah Fenk miydi bu Fenk? Aa, olamaz. Bu trenleri kim koydu burayı ya? Gel lan buraya, gel lan buraya. Ben daha güçlüyüm. Edgar, Edgar, Edgar dinlemem lan. Woo. En güçlü Edgar benim lo. Sen buradan dur, ne dedin? Nesin lan sen? Al Edgar varken şansınız yok derken. <laughs> Şöyle süper özelliğim var. Var. Hemen şöyle üstünüze üstünüze alt üstün, üstlerine atlayalım. Yeah. Yeah. Gel lan buraya. Oğlum hayırdır? Allah çok güçlü. Hiper şarjda herhalde basmış derken. Oo, aşırı güçlü ya. Öldüm. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Aa, öldürüyorlar bu beni. Yakında ama hiçbir şansları yok. Yok. Dedim ki bana. Aa, aa. Aa. Ha, aa, aa. Hemen şöyle çıkış yapalım. Bu nedir? Altın ya yağıyor. Toplam altın. Oh my god. Destansı gizemli geliyor mu?
Evet. Uuu, gizemli geldi. Efsanevi gelmiyor neyse. Gizemliden ne çıkıyor? Neyse. Neyse. <gasps> Karakter. Gel gel. Gelemi. Oo, Dunk. Dunk. Dun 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 dunk. Dunk. Gale gale. Bu gale mi diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor da bilmiyorum. Ben böyle okuyorum gale diye gale. Neyse dunk. Dunk. Nerede bu dunk? Durunk. Durunk. Dur hemen şöyle biraz seviye yükseltelim. Hemen şöyle pat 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 pat. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Lakabım baba. Müslüm Gürses araba bası. Neyse. Hemen şöyle hangi haritaya girsek. Şöyle hemen bir hesaplaşmaya girelim. Bunlarla hesaplaşalım. Aa, aa. Hadi hadi hadi. Carl. Gel lan buraya. Nasıl vuruyor böyle mi? Wow wow wow. Wow. Bot. Bu arada vuruşları bayağı iyidir. Gel lan buraya. Gel. Carl'dı mıydı bu? Ne? Kimdi kimdi bu? Kimdi kimdi bu? Kimdi kim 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 bilmiyorum. Carl, evet Carl. Carl'ı öldürdük. Bu ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Dur bak. Dadoy! Carl gibi süper özelliği bu arada. Şöyle pat pat pat. Aa, ölüyor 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 ölüyor. Oluyor. Oh, oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Oğlum. Oğlum. Pam. Pam'in de işini bitirmişik la. Ha. Bayağı güçlüymüş bu arada karakter. Tekrar bir oynayalım. Hesaplaşmada herkesin hesabını vereceğim. Uhu.
Aa. Evet şöyle. Aman gel lan buraya tik. Seni tik. Hep tiksin. Ha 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 ha. O o. Şöyle pat. Tuk. Tung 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 Savur. Aa, ne yaptım la ben az önce? Uy, gel lan buraya. Aa, Spider, Spider de adı bir de. Spider-Man? What the hell? Aman söyle söyle la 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 nereye gitsek acaba? Nereye gitsek acaba? Wow! Wow! Oh my god! Ha ha ha. Gel lan buraya. Kumbara adam senin kumbara adam. Öldürüyordu beni, öldürüyordu beni, öldürüyordu beni. Fena fena fena. Dedim ki her şey. Dedim ki her zaman bende var. Gücüm hiç. Ben ne oluyor la? Gücüm hiç bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Ham. Özeniyorlar ama çözemezler onlar. Yalan. Rosa. Rosa'nın ağzını burnunu kırdı. Uuu. Uuu. Bu ne şeytan kutu. Uuu. Oh my god. Emze aksesuar çıkmış. Vallahi mi lo? Domates yemeyen adam adam mıdır lo? Fakir kebabı. Aman söylene çık. Ender niye? Ender. <laughs> Neyse. Ee, Ender çıktı. Olabilemez. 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 Neyse. Biraz açalım. Aç. Aşalım. Aşalım. <laughs> Söyleyemiyorum. Aşam. Aşağı. Malı da. Heh. Aşamalı da biraz oynayalım. Uhu.
Maple çok güçsüz olduğu için Amber'i seçiyorum. Amber mi, Amber mi? Amber herhalde. Neyse öyle bir şeydir. Aa, gel lan buraya. Gel lan. Aa, ben Amber'ım la. Uuu. Gel lan buraya. Edgar da bayağı güçlü bu arada. Ben de onun eski hesabımda hiper şarjlısı vardı. Öldüm olamaz. Ne yapıyorsun mesela? Aa, mesela. Aa. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Aa! Aa! Kaydırmamış. Olamaz. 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 La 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 la. Şimdi. Ha, şimdi, şimdi. Wow, kahpe felak bana bir kere gülsün. Oy, su vermeyin ona. Sonuçta bizse değişmez insanlar dünyada dönse onları bıçaklayıp. Lan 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 lan, bütün elmaslar gitti. altı, yedi, sekiz. Nasıl? Hayır hayır hayır. Hayır hayır, gel lan buraya. Brock. Brock. Brock lan. Brock. Ultra mega omega bir şekilde sinirlendim. Ah yes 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 yes. Bir şibili bob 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 bob. Bir şibili dop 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 dop. Oğlum bir acı bastım. Hayırdır? Melodide eski bir... <laughs> Lafımı bitiremeden öldüm. Olamaz. Olamaz. Aa, uuu. And aa, gizemli. Karakter çıkar mı? Karakter. <coughs> Tıkandım, çok bağırdım. Karakter çıkar mı ya? Dur bir hemen açalım. Aa, Meeple'a yıldız gücü çıktı. Aa, Neyse. Uy, Süper Ender gizemli efsanevi. Keşke olsa. Aa, bin altınımızı alaruk. Yolumuza bakarık. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Ah. Ah. Aman, aman, aman. Tabii ki Amber. Bakalım bunda ne var? Bir Edgar alsaydı keşke. Neyse neyse, can sıkmaya gerek yok. Gerek yok ehliyete, akıllı ellere, elindere de düşmanlar kaldı benim en geride. Hadi cissa cissa oynatalım iş. Allah! Sekiz bir might var, sekiz bir might. Sekiz bir it var, bir it seni. Öldürdü beni, olamaz. Neredeyse beni sekiz tane bit öldürdü. Yani anladınız mı espriyi? sekiz bit, sekiz tane bit. <laughs> Aa, oh. Aa, bayağı konuştum. Ah. Nefesim kesildi. Ah! Ah! Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz videoyu beğendiyseniz bari videoyu beğenin. Hani şey olarak öyle bir özellik var ya YouTube'da. Tabii ki sizin için benim videomda yok. Hiper şarjı basarım ben, keyfime bakarım. La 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 la. Hadi be. Pis creeper, pis creeper, hadi be. Uuu. Maç bitti. Her zamanki gibi biz kazandık. Aa, gümüş oldu. Güm gümüş. I. I ne alakalı o? Aa. Aa. Hiçbir şey çıkmayacağı için hani hevesli bile açmıyorum. Aa. Bu nedir lo? Aa, burada ne vardır? Ne vardır? Güzel. Ay, gizemli de diyecektim. Dastan su. Şöyle. Aa. Evet arkadaşlar. Şöyle. Aa. Evet.
Hayır hayır. Orijinal. Hayır.
Aa, ne oluyor lan? Kayıtta mıyız?
Allah. Evet arkadaşlar, umarım sesim geliyordur. Az önce bir şeyler bir şeyler oldu. Aa, bunu istiyorum. Kazı. Ultra, ultra, mega, efsanevi. Kit. Kilit. Uuu. Neyse, gümüş olduk da videonun sonuna mı kalalım? Gelelim gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu sayede e, videomu attığım, attığım an size bildirim olarak gelir. Ve hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Aa!